Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızda. Umarım hali keyfiniz yerinizdedir. Umarım hali keyfiniz yerinizdedir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Evet, iyi seyirler. Like ve abone olmayı unutmayın. Ya yürü git. Abi kim yüz altmış sekiz level? Düşman yüz altmış sekiz level mi? Hani nerede? Kim yüz altmış sekiz level ya? Vallahi. Ha, herkes de var Spike.
Ananı avradını.
Onun bildiğim.
Uç bakalım.
Ananı. Ananı s- Orospu çocuğu. Oğlum ben mal. Bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Hı. Of. Abi şerefsize bak hep.
Reynaları kimsenin ruhuna el süremeyecek. Söz veriyorum.
Lan. Ha, burada kullanılmıyor. Bu ne?
Kayo sen mal mısın?
Uy. Ne kime dedi? Bu ne? Bu neyi belirliyordu? Adamların yerini belirleyen bu muydu?
Bir şey diyeceğim, anime izleyen. Senin adın ne? Merak ettim de arkadaşımız.
Armina.
Gerçek adın.
İleriyi tarıyorum.
Hoppa.
İşte gerçek adım Armina. Valla.
Ya siktir git, nasıl Armina diye adın oluyor?
Ee,
Armina R ile Armina.
böyle.
Niye olmasın canım, annem babam koymuş işte.
Nasıl bir
Gönder.
Uç bakalım. Ultim
yabancı mısın?
Hayır.
Lan. Ananı sikeyim. Kanka arkadan var. Arkadan geliyor.
Kaçış yok.
Arkanda var Armina. Arkanda arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım.
Aldığım karakterimden pompalı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hayır.
Yok veya o da olabilir.
Ananı sikeyim.
Ama ne varsa eskilerde var.
Az siktir orospu. Ay abi odun varmış ya. Ben niye mal gibi direkt bunları kullanıyorum ki?
Sage'in duvarlar düşüyor.
Ee, Bir dakika daha.
Çok ok.
Ananı sik- Arkadan vuruldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan vuruldum ya. Lan bundan nasıl odun olabiliyor?
Hadi biraz hareket. Aldım.
Hile açmış amına koyayım.
Helal sana.
Ananı s-
Yemin ederim sen cenabet.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Aa, hayır ya. Ananı. Ananı sikeyim. Abi ben bunu hiç kullanmayı bilmiyorum ki ya.
Bu iş böyle olmayacak.
Ee, bu mu adam göstermeydi? He, bu çok oku. Ee, o zaman.
Görüş birden fazla düşman A'da.
İleriyi tarıyorum.
Tara.
Görüldüler.
Çaktım.
Bu ne?
Ya o kendim jet zannettim bir anlık ya.
Ananı.
E basıyorum.
Ananı sikeyim.
Flash bombası.
Bam. Hop. Bam. Evet, ne?
Drone gönderiliyor.
Hop. Oğlum nerede? Aa, süresi varmış bu orospunun.
Son otuz saniye.
Şu kaybı mal mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim oğlum çocuğu. Ananı.
Ya niye herkes böyle oynuyor ya?
Saldıranlar kazandı.
Bekle. Bekle bekle bekle. Bekle. Bekle kanka ya. Bu ilk bölümü daha. İkinci bölümü var bunun. Pompaka yapacağız. İzle. Like abone olmayı unutma, bana yeter bu. Bir dakika hemencik o da gelecek.